Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra kötü ve mutsuz bölümlerden çok sıkıldık diyorsanız, az da olsa güzel ve mutlu bölümler izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu beğenin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Peki yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Meltem yüzünden yeni bölümlerde Kemal'in başına neler gelmeye başlayacak? Kemal'in başına gelen olaylardan sonra ilerleyen bölümlerde Narin Kemal'i kurtaracak mı? Tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla beraber Meltem de Tülay da Yemin dizisine veda edecek mi? Ve yaşanan bu bölümlerle beraber yeni bölümlerde yeni karakterler Yemin dizisine dahil olacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bölümlerde Meltem de Tülay da Yemin dizisinden ayrılsın, yeni karakterler Yemin dizisine dahil olmasın diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar. Yeni bölümlerde Meltem oyunlarına durmaksızın devam ederken Narin ise Meltem'in oyunlarını bozmayı başaracaktır arkadaşlar. Narin Meltem'in oyunlarını bozmasıyla beraber Meltem yavaş yavaş Yemin dizisine veda ederken diğer taraftan sıra Tülay'a gelecektir arkadaşlar. Ve Tülay da arkadaşlar oyunlarına durmaksızın devam ederken Gülperi'yi ortadan kaldırmak isteyecek fakat yine bu oyunlarında başarılı olamayacaktır. Tülay'ın sonunu ise Emir Tarhun getirecektir arkadaşlar. Bu karakterlerin Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber yeni karakterler yine Yemin dizisine dahil olacaktır. Ve sizler de artık kötü karakterleri Yemin dizisinde görmek istemiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.